Newton, Edison, Einstein. Bu isimleri hepimiz biliyoruz. Ama asıl bilinmeyen onların bilgiyi kimden devraldığıdır. Gelin modern bilimin gölgede kalmış Müslüman alimlerini birlikte tanıyalım. Demiri, Avrupalılardan yaklaşık 400 sene kadar önce 931 hayvanı alfabetik sırayla ele alan Hayatül Hayvan adlı ilk zoolojik ansiklopediyi yazan alimdir. Ali bin Abbas, yaklaşık 1000 sene kadar önce ilk kanser ameliyatını yapan bilim adamıdır. Akşemsettin, asıl ismi Muhammed bin Hamza olan Akşemsettin, mikroskopun dahi olmadığı bir dönemde tohum teorisi adı altında mikrobu bulmuş ve Maddetül Hayat adlı eserinde tanımlamıştır. Ebul Vefa, trigonometrinin altı esas oranı arasındaki trigonometrik ilişkileri ilk defa ortaya koymuş, tanjant ve sekant fonksiyonlarını tanımlamıştır. İbn Cessar, cüzzam hastalığının teşhisini yapıp sebepleriyle birlikte tedavisini bulmuştur. Ali Kuşçu, büyük astronom ayın haritasını çizmiş ve ayın uydu olduğunu, güneşten aldığı ışınları yansıttığı fikrini ortaya koymuştur. İbn Rüşd, gözdeki retina tabakasının çalışma şeklini ilk defa ilmi açıdan izah eden alimdir. Sabit bin Kurra, dönemin halifesi Memun'un isteği üzerine dünyanın yarıçapını %4 gibi oldukça az bir yanılmayla hesaplamıştır. İbni Haldun, tarih ve sosyoloji biliminin kurucusu olarak kabul edilir. Mukaddime adlı eseriyle toplumların yükseliş ve çöküşünü analiz etmiş, sosyal ve ekonomik faktörleri tarihe uygulayan ilk düşünür olmuştur. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethinde kullanılmak üzere havan topunu icat etmiş ve modern topçuluğun öncüsü olmuştur. İdrisi, 12. yüzyılda günümüzdekine en çok benzeyen bir dünya haritası çizmiştir. Ammar, ilk katarakt ameliyatını yapan Müslüman bilim adamıdır. Harezmi, matematikte ilk kez sıfırı kullanan Harezmi, günümüz cebir ve trigonometrisinin kurucusu sayılmaktadır. Birinci ve ikinci dereceden denklemleri analitik metotla, tek bilinmeyenli denklemleri ise cebirsel ve geometrik metotlarla çözmenin yollarını bulmuştur. İbn Sina, kızıl, şarbon, karaciğere bağlı olan hastalıklar ve hepatiti keşfetmiştir. Hacamat tedavisini yapan ilk hekim olup eserleri ise halen birçok üniversitede ders kitabı olarak işlenmektedir. Farabi, fizik alanında önemli çalışmalar yapan Farabi, sesin fiziki açıklamasını yapan ilk alimdir. Yaptığı deneyler sonucunda titreşimlerin dalga uzunluğuna göre azalıp çoğaldığını tespit etmiştir. Farabi'nin bu tespiti sonucunda müzik aletlerinin yapımı daha kolay bir hale gelmiştir. Biruni, dünyanın çapını bugünkü değere çok yakın olarak bulmuş, dünyanın döndüğünü ispat etmiş ve güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirlemiştir.
İbn Firnas, tarihteki ilk bilimsel uçma girişiminde bulunan kişidir. 852 yılında Kurtuba şehrindeki bir cami minaresinden kendini boşluğa bırakmış ve uzun süre havada süzüldükten sonra ufak zedelere rağmen yere inmeyi başarmıştır. Pirireis, bundan 500 sene önce günümüze en yakın dünya haritasını çizmiştir. Henüz keşfedilmeyen yerlerin de içinde bulunduğu bu harita günümüzde halen gizemini korumaktadır. Musa kardeşler, modern dünyada teknolojinin desteğiyle hesaplanan dünyanın çevresi 40.000 kilometreyken, Musa kardeşler 9. yüzyıl gibi imkanların olmadığı bir dönemde bu çevreyi 39.000 kilometre olarak hesaplamıştır. Ebu Maşer, Medcezir olayını keşfetmiş ve bu olayın nasıl gerçekleştiğini bilimsel olarak ispatlamıştır. Bu buluş Avrupa bilim çevrelerine aktarılmış ve astronomik coğrafyada önemli bir referans noktası olmuştur. Cezeri, büyük mucit bilgisayar biliminin kapısını ilk aralayan kişidir. Su saatleri, su makinaları, mum saatleri, güneş saatleri, robotlar, otomatlar, şifreli kilitler, şifreli kasalar, termos, otomatik çocuk oyuncakları gibi 60'tan fazla makine icat etmiştir. Cezeri aynı zamanda krank ve piston kolu kullanarak devir hareketini doğrusal harekete çeviren ilk kişidir. Kutbettin Şirazi, gökkuşağını bilimsel yollarla ilk açıklayan alimdir. Battani, 10. yüzyıl gibi imkanların kısıtlı olduğu bir zamanda dünyanın güneşin etrafında döndüğü süreyi 365 gün 5 saat gibi çok yakın bir süreyle ölçmüş, sinüs ve tanjantın hesaplamalardaki kullanımlarını açıklamış ve bu vesileyle modern trigonometrinin temellerini atmıştır. Ömer Hayyam, binom açılımını ilk kez kullanıp üzerinde çalışmalar yapan ilk bilim insanıdır. İbnün Nefis, pulmoner dolaşım ile birlikte kılcal damar ve koroner dolaşımları da keşfeden ilk kişi olmasıyla tanınmıştır. İbni Battuta, 30 yıllık seyahatiyle birlikte 120 bin kilometre seyahat etmiş ve tarihin ilk büyük seyahatnamesini yazmıştır. İbni Fazıl, 794 yılında dünyanın ilk kağıt fabrikasını kuran bilim adamıdır. Cabir bin Hayyan, tevatüren bilinen Yunanlılar atomun parçalanacağını iddia ediyorlar. Halbuki parçalanabilir ve parçalanırsa Bağdat'ın altını üstüne getirecek kadar çok enerji açığa çıkar saptaması ile atom bombası fikrini günümüzden 1200 sene önce dile getirmiş ve hidroklorik asit ile sülfürik asiti keşfetmiştir. Gıyasettin Cemşit, aritmatikte ilk kez ondalık kesir sistemini keşfeden alimdir. Ondalık kesir kuralını ilk kez kullanarak bunların üzerinde toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri yapmıştır.
Abbas Vesim, verem hastalığına karaciğerde bir mikrobun sebep olduğunu saptamış, bu mikrobun kaşifi olarak kabul edilen Robert Koch'tan 150 yıl önce verem hastalığının nedenini keşfetmiştir. Bunun dışında dizanteri hastalığının bulaşıcı olduğunu da ilk ispat eden kişidir. Fergani, Güneşin de kendine göre hareketli olduğunu ilim tarihinde ilk defa keşfeden alimdir. Kendi dönemine kadar gök cisimlerinin hareketi biliniyordu. Ancak güneşin de bir yörüngesinin bulunduğunu, kendi etrafında batıdan doğuya doğru döndüğünü ilk defa keşfeden kişi Fergani'dir. İbni Baytar, Orta Çağ'ın tıp, eczacılık ve botanik bilgini olan İbni Baytar, botanik ve eczacılığa ilişkin bilgilerin sistemleştirilmesine önemli bir katkı sağlamış ve ilk eczacılık kitabını yazmıştır. Razi, çiçek hastalığını kızamıktan ayıran ilk kişidir. Aynı zamanda dezenfektan olarak alkol ve gaz yağını bulan kişi olarak da tarihe geçmiştir. İbni Heysem, ışığın bir nesneden yansıdığı, sonra gözlerine geldiğini ve böylece görüntünün gerçekleştiğini ilk açıklayan kişidir. İbni Heysem aynı zamanda görüntülenmenin gözler yerine beyinde meydana geldiğini ispatlarıyla birlikte göstermiştir. Ebu'l-Kasım el-Zehravi, modern cerrahinin kurucusudur. Erimekte olan kedi bağırsağını yaraları dikmekte kullanmış, ilk sezaryen ve böbrek ameliyatını yapmıştır. Onun icat ettiği birçok alet geliştirilerek günümüz hastanelerindeki ameliyathanelerde araç gereç olarak kullanılmaktadır. Adları tarihin sayfalarında silik kaldı ama keşifleri halen yaşıyor. Peki sence bugün unuttuğumuz başka hangi alimleri yeniden hatırlamalıyız? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.